İlk başta tüm Gagalar ekibine teşekkür ediyorum. Beni hiç yormadılar. Gerçekten dört senedir yapıyorum bu işi. En rahat Gagalar grubuydu diyebilirim. T D T S ekibime teşekkür ediyorum. Özellikle kızlara. Sorunsuz bir T D T S geçirdiler. Beklediğimin çok üstünde geçirdiler. Sakin gözüken kızlar, daha böyle kontrol gözüken kızlar T D T S'de gerçekten kendilerine, potansiyellerinin çok üstüne çıktılar. Ondan dolayı sizi de çok tebrik ediyorum. Genel olarak tüm Azerbaycan ekibine teşekkür ediyorum.
Kampımızın son gününe geldik. Yarın gideceksiniz artık Bakü'ye. Burada sizlerle beraber abi kardeş gibi olduk. Hepinizi çok sevdik. Artık burada Türkiye'de bir abiniz, bir hocanız var. Ne zaman bir sıkıntınız olur, derdiniz olur, beni her zaman arayın sorun arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünle beraber bir programımızın daha sonuna geliyoruz artık. Biz TESAM ailesi olarak hepinizi burada görmekten ve burada ağırlamaktan çok büyük keyif aldık. Çok mutlu olduk. Bu programların mimarı Genel Başkanımız Sayın Muhammed İlyas Bozkurt'a ilk öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Umarım çok keyif almışsınızdır kampımızdan ve size bir şeyler katabilmişizdir. Umuyorum ki biz Türk dünyasının gençleri olarak birliğimizi, kardeşliğimizi ve dayanışmamızı her daim yaşatır ve koruruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi ne mutlu Türk'üm diyene.
Umarım geldiğiniz süre boyunca sizi güzel ağırlayabilmişizdir. Aslında siz burada misafir değilsiniz çünkü siz aslında geldiğiniz yer yabancı bir yer değil. Burası da sizin ülkeniz. Aynı zamanda biz Azerbaycan'a, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan bunların hiçbirine yabancı bir ülkeymiş gibi bakmıyoruz. Biz hedefimiz hep birlikte tek bir millet olduğumuzun bilincini uyandırmak için burada güzel bir program yapmış olmakta. Umarım bu bilinci sizlere sağlayabilmişizdir.
Merhabalar herkese. Öncelikle bu programların gerçekleşmesinde bize bu ufku aşılayan TESAM Genel Başkanı Muhammed İlyas Bozkurt'a teşekkür ediyorum. Güzel bir kamp geçirdiğimizi düşünüyorum. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Gerçekten önceki ekiplere kıyasla sizlerle özellikle disiplin konusunda hiçbir sorun yaşamadık diyebilirim. Hatta hatırlarsanız Dolmabahçe'de şöyle bir diyalog yaşamıştık. Dolmabahçe'yi gezdikten sonra oradaki güvenlik arkadaşlar bize öğrenci grubu olarak bu kadar düzgün gezen bir grup daha önce görmediğini söylemişti. O yüzden bu süreçte bizi yormadığınız için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve son olarak şunu eklemek istiyorum. Biliyorsunuz artık abi kardeşiz veya diğer hocalarımızla abla kardeşsiniz. Türkiye'de bir sorununuz, bir sıkıntınız olduğunda her zaman kapımız açık, uğrayabilirsiniz. Ve aynı şekilde biz de Azerbaycan'a geldiğimizde aynı şekilde karşılanacağımızı umut ediyoruz. İnşallah yakın zamanda orada da görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.